Get ready.
Eyüp, sesim geliyor mu? Girecek misin sen? Ses ses ses. Bak tam gireceğim, istek atacak. Kimmiş lan? Barın P U B G hesap alım satım güvenilir. Hmm. Şey koymuş. Barışçı yazmış. Koleksiyon doksan sekiz Özbekistan.
Şey diyor, o- o- olur ama korkmaman lazım diyor. Korkuyorsun diyor. Kız işte.
Albüm zaten daha fazla üzülmeyi kaldıramam.
Va- Vallahi benlik bir şey yok. Ben kırmadığım için rahatım amına koyayım.
Sen kırmadın evet ama ben artık sadece mutlu olmak istiyorum.
Can tamam de o zaman benim yapabileceğim hiçbir şey yok de yani o kadar yani sen bir şey yapamazsın Can. İstemiyor çünkü.
Mutluluk istiyorum, huzur
O kadar.
Tamam tamam.
istiyorum.
Tamamdır anlaş. Yapacak bir şey yok.
Sen de ki Can sen de ki sen
Ben sana bulayım mı?
Let's fight together.
mutlu
Ya ben bulurum kendimi Fatma, sen ne diyorsun?
Can sen istemiyorum de senden başkanısını. Can sen salak mısın? Niye anlamıyorsun benim dediklerimi?
Geri zekalı ya. Böyle araba mı sürülür? Mal gibi sürüyorlar aynı arabayı.
Hatunumu delirtmeyin.
Oğlum ne hatunu lan?
Ya boş yapma Can.
<laughs> Tamam yapacak bir şey yok Fatma yine de.
Ya yemin ederim.
Bana aldığın yüzük ne oldu?
Aa,
Sana aldığın yüzük e, hala duruyor bu arada çekmecede. Kimseye veremedim.
Bana be.
ha, ben uçak benim, uçak benim, uçak benim, uçak benim.
Mihra ne oldu?
Kanka ben bu kıza yüzük almıştım ama Mami.
Yemin et. Pandora mı?
Vallahi yüzük aldım. Kız beni hala on beşinci reddedişinde.
<laughs>
Ben ne diyeyim daha?
Tek taş mı almış?
Can,
Tek taş istiyorsan alırım. Tek taş almamıştım yani de. Yeni tanıştık diye almamıştım yani. Şu anda alabilirim ama.
Şu anda alabilirim diyor ya. Şu an tek taş için çok uygun bir zaman çünkü.
Can. Can istemiyorum de.
sıfır yedi bu arada.
Can biraz gururun olsun. Can istemiyorum de Allah aşkına ya.
Tamam tamam Fatma. Yok.
sıfır yedi. Çok parmak numara.
sıfır yedi mi?
Hı hı.
Hamak numarasını verdi Mami.
Ne?
Hamak numarasını verdi amına koyayım.
Ne numarasını verdi?
Abi kız benimle dalga geçiyor. Vallahi kız dalga geçiyor. Kız dalga geçiyor benimle Mami ya.
O zaman istemiyorum diyeceksin oğlum. Sen niye benim dediklerimi dinlemiyorsun lan?
Tamam tamam. Tamam. Tamam Fatma tamam hadi.
Ben
Tamam tamam Fatma.
görüntülü konuşacak mıyız?
Yok abi daha ne konuşacağız amına? Tövbe, ne görüntüsü daha. El hareketi mi çekeceğim bir de? <laughs>
Oğlum niye öyle hareket çek?
Daha ne görüntüsü?
Help!
Konuşuruz konuşuruz.
Yürü git abi. Paramparça ettin kalbimi. Ben düşüneceğim diye beni paramparça ettin.
Paramparça kalmış.
Help!
Ya.
Can. Can bana gel, bana gel Can.
Hmm.
Millet bıçakla dalıyor lan birbirine.
Hmm.
Bak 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 bıçakladım onu.
Abi buraya beni alırlar mı? İki saat park edeceğim ve almayacağım.
Ya. <laughs> Hadi hadi kapat, görüşürüz.
Oğlum beni görmedi lan galiba.
Help!
Şöyle kayar mıyız? Bir numara değil.
Mami kapattım.
Head toward this point.
Kapattın mı?
Hayır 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 hayır.
Oğlum adamlar da iki saat bizi dinliyor.
Please recall me.
üç, üç numara falan filan bizi dinliyor sonra.
Aa, aa üç numara rezil oldu.
<laughs> Oğlum üç numara falan amına koyayım. Bunlar diyor ne konuşuyor ne anlatıyor amına koyayım.
Ya ben burada can çekişiyorum kardeşim.
Kanka, duym
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor.
Kanka sen duymamışsın kanka.
Awesome. Help! Watch out!
Ya ayakta duralım ya.
Fezo sen rahat ol. Ben
Help!
Aa,
Ya biz saçmalıklarımızı topladık. Ay.
vay be, demek öyle ha.
Please recall me.
Artık birçok şey bilgi sahibimsin hepiniz.
Kız beni on beşinci kez reddetti Fezo.
on beş az.
Tabii.
Denemeye devam.
<laughs> Ah Fezo, ah Fezo. İsmin ne kanka?
Fezo.
Oğlum hadi hadi söyle.
İsmi Fezo.
O kısaltması.
Hayır, kısaltması değil.
Kısaltması kanka o.
Kısaltması değil.
Yalan söyle. Yalan söyleme.
Can.
Please recall me.
Can.
Recall me.
<laughs> Yalan söyleme bak hadi.
Aa, kaldırma yapmadım.
İsmin ne lan? Nasıl kısaltması değil oğlum?
Vallahi kısaltması değil. Fezo.
I need a weapon.
Dört numara arkadaşın mı?
I need a weapon.
Yok.
Can. Annem sana selam söyledi.
Lan yalan söyleme abi.
Yemin ederim lan.
Niye? Ne hikmet?
dört numara seni geç gördüm be kardeşim.
Vallahi öyle.
Kaldıracağız seni.
Abi, abi sen kaç yaşındasın? Üç numara.
otuz altı.
Yalan söyleme Fezo.
Oo, memnun oldum.
<laughs> Eyvallah eyvallah gençler.
Oğlum adamın ismine inanmıyorum, yaşına inanmıyorum.
Sen niye bana inanmıyorsun?
Oğlum, oğlum adam sana yalan söyleyecek değil ya.
Sen
Yeni sen sana...
Adam, adamın ismine inanmadım.
sen bu yüzden on beş kere terk edildin galiba. on beş kere red yemenin nedeni belli oldu.
Değil mi, değil mi?
Hiç inanmıyorsun hiç kimse.
Ananı avradını. O sırada benim dokuz tane eksiğim şahlanışı.
Oh my god. <laughs> Mami senin otuz altı yaşındaki halin amına koyayım. <laughs> Patladım amına.
Help!
Allah! Adam var!
Bağırma lan bağırma. Bir sakin ol ya.
Ulan koş beni kurtar ya. Bu beni bitirecek.
Sen gitmişsin, nereye atlamışsın oğlum öyle?
Ben manitamı arayacağım ya. Sen beni kaldır.
Yok yok, ben Fezo abiyle oyun gireceğim.
Bak işte bu.
Oğlum ben çıkmayacağım zaten, salak mısın?
Gireceğim mi Fezo abi?
Beni kaldır.
Please recall me.
Beni
Please
Ben gireceğim ya.
kaldır.
recall me.
Devam.
Tamam. E, benle girecek misin abla?
Can beni kaldır.
O, şey abi o anlamda.
Gireriz ya. Neden girmiyorum?
Tamam abi girelim.
Siz kaç yaşındasınız?
Can beni kaldır. Abi ben on yedi yaşındayım.
on yedi. Can?
Ben yirmi dört. A, araba buldum, geleceğim bu arada, bir saniye. Fezo'nun yanına gideceğim. Fezo ile birlikte seni kaldıracağız Mami. Olur mu?
I got supplies.
Mami. Çıktı değil mi o? Fezo.
Vallahi ikimiz kaldık. Şu an kimse yok.
Aynen çıktı o. İyi tamam, senin yanına geliyorum ben.
Gel gel. Burada bir ses var da lavuk bot mu anlamadım.
Bak, kanka valla hiçbir şeyim de yok yani, haberin olsun. Ne iş yapıyorsun sen?
Burası dolu ya. Uzay köprüsü kuracağım şimdi.
Can sen niye beni kaldırmıyorsun? Seni öldüreyim mi?
Lan geri zekalı, geliyorum geliyorum, bir dursana. Geliyoruz işte. Fezo abiyle kaldıracağız.
Lan vuramadım.
Abi dur geldim.
Hayır, o da vuramadı, o da vuramadı. Allah'ım ya.
Yetiş. Az kaldı. beş yüz metre, üç yüz. Sakin.
Ya.
Adamlar adamlar tam donanımsa sıkıntı ama.
Yo değil değil ya. Yeni atlamıştım. Gördüm lavuğu.
Fezo neredeler? İşaret atsana.
Bak şurada.
Watch out. Watch out.
Binada mı?
Hayır hayır, dışarıda şeyin
Yok.
Watch
arkasında.
Ya sen ne biçim salak adamsın Can
out. Watch out.
Onu bir açı al.
ya. Beni kaldıracağın yere gidip fight atıyorsun. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim
Watch out.
Şurada.
ya.
<laughs> Allah. Dur dur kaldırmayacağım dur.
İyi vuruyor lavuk.
Oğlum Fezo'la mı oynayalım lan? İkimiz oynayalım bari amına koyayım.
This ends now, Megatron.
Ben ona bir açı alacağım.
Prime still breathes. So is.
Help.
Botu kesin. Can ne oluyor Can? Can neden böyle bir şey yaptın Can?
Adam fena çıktı.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çok kötü vurdu ya. Mami. Mami.
Öldün değil mi? Can oldu.
Sesin gelmedi ki.
Abi sende o.
Ah, ah kalbim sıkıştı.
Oy.
Gençler bana bir şey oluyor.
Lobiye gel.
Dur şeyi e, Fezo'yu ekleyeceğim.
Ya Can sen niye öldün ya?
Arkadaş kişiyi gönderdim.
Hani Eyüp sesim geliyor mu? Eyüp gelsene yanıma iki dakika çabuk. Yanıma gelmen lazım. Mumya mı? Komutan seti mi? Aa kaydedemedim lan. İnşallah mumya kalmıştır. Can sesim geliyor mu Can?
Can sesim geliyor mu? Can'ın ekibinde miydin sen? Can'ın ekibindeki kız. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Can, Can. Başka bir şey al. Grisinden al. Can sesim geliyor mu Can? Bak az önceki ekibe denk geldim.
Ne oldu? Oğlum benim kafam neden sende gözükmüyor? Hayır gerçekten yüklü değil mi?
Can sesim geliyor mu kardeşim? Can sesim geliyor mu? Eyüp bunları vurmamız lazım bak şu. Oynayamıyor bırakırız uçak sahibi kız. Ortaya atlıyorlar genelde.
Arkadaşlar canlı yayındayız.
Yapma ya.
Ha, atla geç kaldık hadi.
Sen atla sen atla sen atla.
Oğlum bu uçağı çıkartsaydım var ya.
Kötü bir ya.
Dayı düşünsene kış geliyor yorganın altında ama senin öyle oynamana imkanın yok. Tableti alacağım. Sıcak kahven yanında, çayın yanında.
Oğlum terliyor lan tablet ekranım sulanıyor.
Uykuya daldı. Tam düştü.
Oğlum bunu ilk defa gördüm lan bu var mıydı?
Evet, çanta sandım. Mumyamı alayım dayı. Ya alıyorsun o kadar.
İyi,
Oğlum baksana elim yara oldu lan tam.
gel gel.
Bak. Burası baskı burası. Deri, derim ezildi.
Doğukan Bani.
Vallahi oğlum tam.
Eyüp süzülme. Çakıl şuraya girelim.
Marked a location.
Şu kapıyı tutacağım, kapıyı tutacağım, kapıyı tutacağım.
Geçti geçti orası geçti.
Geçmez. Ay kimse atlamadı. Sekiz.
Oğlum ortaya indiler lan. Hadi hadi hadi. Onlara. Eyüp aldın onu.
Geldi geldi. Silah yok. M on altı ne alaka?
Bıçakladım lan bunu al bunu al bunu.
M on altı, M on altı. Bıçak at, bıçak at, direkt bıçak at. Bitirdi gör. Geri zekalı.
Lan silah yok.
Dayı geldi.
Lan çıksana oradan.
Arkada, arkada dolu. Orada dolu.
Ya arada kaldık ya.
Ortada kaldı.
Eyüp ben adamı bıçaklamışım sen ne yaptın?
Ben vurdum oğlum adamı, sen bıçaklamadın.
Ben bıçakladım.
Hayır.
Ya yürü git ya.
Hayır ben, ben M on altıyı aldım oğlum. Nasıl aldım kardeşim?
Gelmiş mi beş?
Evet bak benimki.
Çalmışsın çalmışsın. Malta Malta Malta.
Malta mı? Kim Malta?
Malta Malta küçük.
Bak sırtına bak.
Var.
Benim verelim.
Ne lan? Beleşe verilen planör almış.
Hayır lan üç kere az sırtına.
Ya dur ya.